Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün de o bir kızımın e, patiklerini sizlere göstereceğim. Bu da anneler gününde aldığı kızımın çiçek. Bu çeken kızım almıştı. Kameraya çeken.
Küpelimiz.
Ve bana anneler gününde aldı. Bak yeni açmaya başladı. Hanımlar güzel mi? O bir kızımın e, çektiğim patikleri de şimdi bu kızımınkilerini tamamladık.
Evet.
Bunları size gösteriyoruz arkadaşlar.
Evet. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Bugün benim patiklerimi göstereceğiz. Diğer günde e, kardeşiminkini gösterdik. Sırayla gösteriyoruz. Size de bir bilgi, fikir olsun diye. İlk patiğimizi gösterelim anne.
Arkadaşlar bunları uçtan başladım. E, tığ işi bu. Bu modellerin de üstünde gidiyorum böyle. Süslüyorum bunları böyle.
Hmm. Gerçekten çok güzel.
Böyle.
Evet, bu bizim ilk modelimiz.
Bunlar hep çorap patiklerimizi hep üstünde süs olarak yaptım böyle. Bildiğim kadarını yaptım. Ben şişte pek bilmiyorum ya. Tığda modelleri böyle.
Anne, ilk şişleri göster bence.
Hı? Tamam.
Hı.
Modellerimiz uçtan başlanılıyor. Bunların da modeli böyle.
Yanlarını göster. Yere de koy anne, öyle görsünler.
Şöyle koyayım da.
Hı. O da yine aynı.
Bu da beyazdan. Aynı modellerini farklı yapmadı. Bir tane teyzeye yaptırdık. O da bu modellerden koydu.
Çok güzel gerçekten. Benim renklerim biraz şey, e, kardeşimin renkleri daha güzel, canlı renklerde. Benimkini biraz koyu renkler yaptı.
Bu da böyle siyah.
Bunun moru da vardı, ben almadım, pişman oldum. Şöyle arkasında bu şekilde.
Bu da çorap. Burası yine düğme, ilik şey açmış.
Simli yapmış orayı da.
He, ucunda simli yapmış.
Hı hı.
İpim yetişmez dedi. Biz de tamam dedik. Bu da eşi. Çift olarak.
Küpelimiz güzel oldu yanında.
Bu da yine çorap. Yeşilden yapmış. Uçtan, burundan başlanılıyor. Sona geliniyor. Ve buradan da düğmesi oluyor. Düğmesini ilikliyor oraya. <clears throat> Bu da başak herhalde diyorlar ya bunun e, şeyine, modeline.
Hmm.
Öyle biliyorum ben, öyle söylemişti.
İçindeki nasıl bir renk? Biraz açık mavi mi?
Hı hı.
Buna fil dişi mi diyorlardı? Bir şey diyorlardı. Şur.
Modeli böyle arkadaşlar.
Hı hı. <clears throat> Ben çok yaptırmadım. Ben genelde şey seviyorum. Tığ seviyorum. Çünkü çok daha dayanıklı ve kullanışlı oluyor. O yüzden az yaptırdım.
Bu da eşiydi zaten onun.
Bu da diğeri.
Bu da yeşil olarak, bu da çorap.
Evet.
Bunun eşiydi.
Bence çoraplar daha güzel oluyor.
Ya çeyiz de bulunsun işte. Bunda model.
Annem seçerek gösteriyor.
Bu da modeli böyle arkadaşlar. Pembe ile yeşil yapmış.
Hı hı.
Bunlar şiş modelleri. Şiş de oluyor arkadaşlar.
Evet. Ben şiş çok seviyorum ama tığ daha dayanıklı bence. Bu da böyle.
Bu da böyle beyaz ve pembe olarak geçmiş.
Bu da yine çifti.
Başka tamam. Bunları da ben yaptım. Modelleri. Böyle süs olarak koydum. Benim yaptıklarım da böyle.
Tığ daha güzel değil mi anne?
Tığ da yapıyorum. Güzel olmasa da bilmediğin için mecbur. Bunları içinden geçiriyorum arkadaşlar.
Çiçeğimizi şöyle yapalım.
Başlıyorum böyle içinden yürütüyorum.
Hmm.
İçten gidiyor bak. İpliği de.
Hmm.
Bak böyle gidiyor.
Çok güzel.
Kafamdan ürettiğim modeller arkadaşlar.
Şuraya koy.
Bunu da böyle iki üç renk olarak yaptım. Uçtan başladım. İpleri uydurdum, böyle yaptım. Bu da tığ olarak geçiyor.
Bu da yine renkli bu şekilde. Ucunu böyle yapıyorsun. Diğer taraflarını da böyle model veriyorsun.
Hı hı. Bunlar böyle süslü işte olsun. Çeyizlerinde bulunsun arkadaşlar.
Evet. Bu da böyle bir model. Ben e, bundan çok istedim çünkü çok beğendim. Ayakta çok güzel duruyor bu arada.
Bunu da bordo koydum ucuna. Böyle yaptım. Ya olsun, çeyizlerinde bulunsun işte kızların. Bu da böyle sinek gibi içine şey yaptım. Şöyle küçük küçük koydum. Beyazın içine mavi.
En çok sevdiğim model bu. Çünkü çok güzel görünüyor.
Bak böyle arkadaşlar. Bu da bunun bir değişiği zaten.
Evet. Benim bayağı varmış galiba.
Hı hı. Bunu da böyle.
altı dakika oldu. <laughs>
Bunu da böyle koydum kızlar. Nasıl hanımlar?
Evet. Bu da yine aynısı.
Aynı modeli. Bu da yeşil ve sarı olarak kenarlarını tığladım.
Sade. Ben sade de çok seviyorum. Bir de e, yorum yapıp beğeni atarsanız çok seviniriz. Siz yorum yaptıkça biz mutlu oluyoruz.
Bunlara da mor olarak koydum. Buralara da siyah geçirdim beyazlara. Bu kenarlarını gittim. Tığ da bunlar hanımlar.
Evet.
Bu da aynı. Eşi bu da canım.
Bir de e, bilmeyenler için biz Kayseri'de yaşıyoruz.
Bunda böyle bir resim hayvan figürü gibi koydum. İçten yine götürdüm bunu da.
Değil mi anne? Herkes soruyor nerede yaşadığımızı.
Hı hı.
Onu da belirtmek istedim.
Bunu da böyle içinde süs olarak bunu da koydum. Hani boş olmasın, düz olmasın diye buralara böyle süs koydum arkadaşlar. Bunlar da pembiş pembiş.
Çok güzel gerçekten.
Şurasına şöyle baklava dilimi koydum. İçinde götürdüm bunu.
Hı hı.
Yürüttüm yani oradan. İçinde geçmiş oldu.
Evet, kuşlarımız yine bağırıyor.
Şunlar da böyle yine deminki biraz öncekinin şeyi.
Evet, yine aynı modeller.
Bu da düz.
Bu da sade bir modelimiz. yedi dakika oldu. Evet, bu da böyle. Bu da pembe. Bunu çok beğeniyorum gerçekten. Ayakta o kadar güzel görünüyor ki. Bunların yapılışı çok zor. Göründüğü gibi değil.
Hanımlar bunu da böyle koydum. Modelini böyle sinek şey gibi model koydum.
Hı. Evet. Şey, ayakkabı gibi duruyor değil mi bu?
Hmm.
Şuna bakar mısınız? Ya gerçekten o kadar güzel ki.
Bunu da sade yaptım.
Bu da böyle sade.
Bu da siyah ve sarı yeşil olarak koydum modelini.
Bunlar tığda yapılanlar.
Tığ da yaptım.
Şöyle Eyfel Kulesi gibi oldu. <laughs> Bu da yine bir sade.
Bu da hanımlar yine çıtı pıtı olsun diye şunu yaptım. İçine renk olarak geçtim.
Hmm. Bu da yine aynısı. Şu önüne model koyunca ayakkabı gibi duruyor. Güzel.
Çok güzel. Bunu da böyle modelli yaptım. Şurasını şöyle koydum. Beyaz ve şu renklerden, kalan renklerden yaptım.
Hmm. Evet.
Bu da böyle renk.
Bunu ben yaptım bu arada. Nasıl görünüyor?
Hı hı.
Bu arada ben bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla yaptım.
Öğrendin yaptın işte kızım. Bu da siyah.
Bunu da ben yaptım.
Acaba görünüyor mu? Şeyden gölge olduğu için. Görünüyor mu?
Hı.
Tamam, bunlar da işler işte.
Yine evet, eşleri onlar da. Modellerimiz bu kadardı. dokuz dakika olmuştu. Şöyle düzgün dizelim.
<clears throat>
Hanımlar bizimkiler böyle. Sizlerle bitirdikçe sizlerle paylaşıyoruz. Kızlarımız büyüdü. Kızlar için çeyiz yapıyorum.
Evet.
İşte boş vakitlerimi değerlendiriyorum.
Biz iki kişiyiz.
Bir de iki kız olduğu için ikisine de yapıyoruz.
Evet. İki kişi olduğumuz için e, o yüzden iki kişinin çeyizlerini çekeceğim sizlere. Bu arada e, hep, her şey aynı yapıldı fakat modelleri farklı. Karışmasın diye farklı modeller yapıldı. Renkleri falan hepsi farklı. O yüzden e, mesela iki gün önce patik attım. Diyelim ki bugün de patik attım. Niye aynı patiği attınız diye e, soru sormayın diye açıklıyorum.
Yok yok çoğun, çoğun ayrı kızım, ayrı ayrı. Herkesin ayrı.
Evet. Yani şu an gösterdiğim patikle dünkü çektiğim patiğin arasında aşırı fark var.
Değişik değişik modeller var arkadaşlar.
Onlar da tek kaldı. <laughs>
Bir şey olmaz. Bunlar da onların içindekiler de karıştırdım biraz hanımlar.
Evet.
<clears throat> Çıtı pıtı modellerimiz arkadaşlar, bakar mısınız nasıl güzel uyumlu uyumlu.
Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bunların hepsi emekli olan şeyler.
Şöyle modellerimiz.
Evet. on bir dakika olmuş gerçekten. Normalde otuz dakika da çekerim ama şey uzadığı için sıkılmayın diye biraz az çekiyoruz.
Böyle modeli, baklava dilimi. Böyle arkadaşlar.
Evet canlarımız, videomuzu bir sonlandıralım.
Allah'a emanet olun. Allah hepinize hayırlısını versin inşallah çocuklarınıza, bizim çocuklarımıza. Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Cuma günü çektik biz bunu. Cumanız mübarek olsun inşallah.
Yarın atacağım. İnşallah yarın atacağım bunu da.
Evet.
Evet, kendinize çok iyi bakın canlarımız. Bizim çeyizimiz bu kadardı. Umarım size de bir fikir olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.